Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Sonic Speed Simulator'da yeni gelen parti eventini tamamlayacağız. Çok zor bir event çünkü 2500 adet şey toplamam yok. 2500 mü denir? Ne denir? 250k şey toplamamız gerek. Gift, hediye toplamamız gerek. İyi ki birer birer değil. Yoksa bu event hayatta bitmezdi. 25'er 25'er veya 100'er 100'er toplayabiliyoruz. Şimdi ben bu eventi bitirdim. Hatta hızlı bitirebilmek adına ne yaptım sizce? Gittim. Son adayı baştan sona açtım, tüm adaları. Burası işte yani normalde aslında şu an yani normalde güncellemelerden bir hafta arayla geliyor güncellemeler ama bu Sonic'in doğum günü olduğu için o yüzden bu bir hafta arayla gelmedi. Şimdi sizlerle birlikte alacağız. Hemen neresiydi orası? Hemen şuradan bakayım. Şimdi arkadaşlar, şimdi geldim buraya. Burası mı kastım? Yok yok. Şurası. Tamam. Evet. Şu an 50. Hemen alalım mı? Bence alalım. Masmavi alacağız hem de. Evet arkadaşlar, son bir adet hediye kutusu alıyorum arkadaşlar. Alıyorum. Hayırlısı dermişim. Ama şu anda şey yapacağız işte. Sizlerle birlikte 100 falan kasacağız. <laughs> Evet. Şu an alabilmemiz lazım. Evet arkadaşlar, geliyor. Hazır mısınız? Aldım. Evet, benim arkadaşım falan filan klasik dedi ve geldi. Bu eventi de bitirdik. Bir hafta sonra bu event de gidiyor. Şimdi Parti Kralı Sonic var, bir de klasik Sonic var. Bir takalım. Evet. Aa. Ay bu ne be? Sonic'in ilk çıktığı hali olabilir çünkü bu klasik Sonic. Bu arada fark ettiniz mi? Bir şey fark ettiniz mi? Karakterler küçülmüş. Hani normalde bu karakterler bir tık daha büyüktü. Böyle videolarıma gidin bakın. Bu karakterler bir tık daha büyüktü. Bunun küçüklüğüyle alakası yok. Sanırım, bilmiyorum. <laughs> Oyun bug'a mı girdi artık yani. Mesela ben bunu takayım mı? Sanırım düzeldi veya hala küçüğüz. Bilmiyorum. Ama normalde bir tık büyük olmamız gerekebilir. Neyse. Şimdi bir klasik Sonic'le maça girmemiz var değil mi? Hemen şunu giyelim. Klasik Sonic. Ultra ödül bu.
Ultra reward. Ondan sonra big reward falan filan. Burada işte bunları veriyor da bunlar pek iyi petler değil. Hani evil olsa belki bir kurtarır da. Burada artı 5 pet takma, yani bu treyi mireyi sağlanlar için bu artı 5 pet takma. Zaten üstüne tıklayınca geliyor. Klasik Sonic. Hediyeleri topla diyor işte burada. Gift. Topladım ben. Ben topladığım için şu anda bende Sonic var. Ama yalnız şöyle bir sıkıntı var. Bu karınca gibi görünüyor. <laughs> Küçük ya, o yüzdendir. Ben bunu gördüm. Ben bunu birkaç serverda gördüm. Çoktan almışlar. Ben elimden geldiğince hızlı bir şekilde alıp size yayınlamak istedim. Bu videoyu zaten direkt yayınlayacağım. Geldi ilk gün direkt. Böyle genelde karakterler geldiği ilk gün veya 2-3 gün sonra alıyorum. Çünkü eğlenceli oluyor. Zorlamadım. Gittim. Nereye sonra? Şu var ya, bak bakın tam buraya geldim. Burada sürekli burada 6 tane, burada 3 tane, burada 3 tane. Şurada da 2 tane üçlük var. Bir şu, bir de şu var. Ondan sonra şurada 3 tane var. Yani bayağı hızlı kastım. Bir de bunlar da yüzer yüzer veriyor. Bu balonları patlatınca 100 geliyor. Yani 1-2 bin falan burada rahat kasılıyordum ben. Bende var. Bu arada karakterler cidden küçülmüş sanırım. Biri böyle durup yanıma gelse artık bakabilir miyim? Dur. Evet, yarış başlıyor mu acaba? Şu anda bilmiyorum. Yeni bir yarış başlıyor mu diye de. Her başlıyorsa katılalım. Şimdi. Birini, ha tamam. Aynen, yok. Ben daha küçüğüm. Ne biçim iş lan? Evet, bu klasik Sonic olduğu için. Bu küçük. Yani. Ama karakterler küçülmüş sanırım. Summer Sonic falan. Oho, daha yarış başlayacak da. Arkadaşlar yarış başlayamıyordu. Sonic durarken bakar mısın? Sonic'in klasik hali yani. <laughs> Normal Sonic bence daha güzel ama eski Sonic sanırım bu. Bilmiyorum, ben de klasik yazıyordu. Hani hiç böyle remodel memodel hiçbir şey yok direkt. Sonic'i almışlar oyundan. Getirmişler buraya koymuşlar. İşte yapmışlar koymuşlar buraya. Ama cidden aşırı küçük. Burada işte hediyeler var. Şu an ben oyundan çık gir yapsam büyük ihtimalle bu hediyeler silinecek. Şu an ben bug'lı bir şekilde bu hediyeleri topluyorum. Yoksa toplayamayacağım. <laughs> Ben şimdi eski videolara gidip bakacağım. Eğer ki şeyse cidden küçülmüş olma ihtimalimiz var bug'a girip. Evet dedim. Ben birkaç kere çık gir yaptım da öyle kaldı. Bilmiyorum, neyse. Şimdi bir... Aa. Hayır, kimse gelmiyor zaten. Şimdi ben bu maçı hızlıca... Bak durarken çok farklı duruyor bakın. Şuraya gidiyorum. Sanki düşecek gibi duruyor. Farkında mısınız? Tamam. Şu maçı hemen bitirelim. Şimdi bunu bitirdim. Böyle gözüküyor. Hani burada işte kazanma şeyi de böyle. Böyle uçarken böyle sürekli yanıp sönüyor, yanıp sönüyor şey var işte. Hani dönerken yanıp sönüyor sürekli. Bence güzel. Neyse arkadaşlar, videomuz kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.